Ben çat kapı geldim. Bartın'la alakalı medya haber sitesinin sosyal medya hesaplarına canlı yayındayız. Oldukça yüksek bir izleyicimiz var. Bugünkü konumuz Bartın'daki esnafımızın eksileri, artıları değerlendirmesi, taleplerini ifade etmesi, bu sektörle ilgili şu dönemde belki talepleri vardır. Sektörde yaklaşık 15 sektöre uğradık. Az önce dolmuş duraklarındaydık. Burada da sizin sektörünüzle ilgili şöyle belediye otobüslerinin önünde müsaadeniz varsa. Öncelikle biz sizi tanıyoruz ama isminizi bir daha alabilir miyiz? Ne göreviniz burada?
Evet, Bartın Belediyesi Özel Halk Otobüsleri bağlı Belediye Özel Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanıyım ben, Zekai Özdemir.
Evet. Başkanım, tabii ki pandemi döneminin öncesinde dolmuşlar oldukça sık sefer yapıyordu. Vatandaşlar çok fazla sokaktaydı. Tabii pandemi döneminde belediye dolmuşlarının da talepleri, eksiklikleri, bu sektörle ilgili eksiklikler oluşmaya başladı. Bunu sosyal medya hesaplarınızdan duyurdunuz, bazı açıklamalar oldu. Bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz? Devletin vermiş olduğu şu anda teşvikler, hibeler veya destekler yeterli mi? Yeterli değilse talepleriniz nelerdir? Siz bu sektörün içindesiniz.
Biz bu sektörün içindeyiz. Bu sektörün içinde 53 tane özel halk otobüsümüzle beraber Mart 23'e, yani pandemi sürecinin Türkiye'de resmen başlamış olmasına kadar biz buradan mesela en basitinden terminal güzergahına 4 dakikada, 3 dakikada, 5 dakikada bir araçlarımız veriyordu. Şu anda da 15-20 dakikada bir, ama şu anda kapasite, yani bizim kapasitelerimiz %55, %60 düşürüldü. Öyleyken de %10, %20 kapasiteyle çalışıyoruz. Devletimize desteklerine gelince devletten biz destek olarak bir destek almadık. Hatta biz devletimizi destekliyoruz. Çünkü bu haliyle bile yaklaşık 16-17 kalem ücretsiz yolcu taşıyoruz. Ve belediyemiz bize belediye meclisi kararında 6 bin lira bir destek verdi. Başka türlü bir devletten bir destek olarak yani bize direkt maddi destek almadık.
Peki dolmuş sektörü bu özel halk otobüsü sektöründe.
Toplu taşıma sektörü, evet.
Siz toplu taşıma sektörü, düzeltiyorum.
Evet.
Bu sektörde talepleriniz nelerdir? Özellikle bu dönemde çektiğiniz sıkıntılar ve bu sorunlar neler ve bunların talepleri ne olabilir? Bunlarla ilgili sizden açıklama alabilir miyim? Bütün sürücüler, şoförler anlamında onların taleplerini aktarıyorsunuz şu anda tabii ki.
Valla tabii ki taleplerimiz şu anda bizim özellikle Mart'tan bu tarafa, yani samimi konuşmak gerekirse biz günlük bırakın para kazanmayı veya ticaret yapmayı, günlük yaktığımız mazotu çıkartamıyoruz şu anda. Sektörün talebi bu şekilde. Tabii ki böyleyken biliyorsunuz Bartın'a özel ayrıyeten de bir ayrı bütün mülki amirlerimizin bilgisinde olan sıkıntılarımız vardı. Mahkemelik ortamlarımız vardı. Yani biz bu pandemiyi bütün esnaflar 1-2 yaşadıysa biz 4 misli yaşadık. Niçin derseniz mesela bazı esnaflarımız, ben bunu bir sürü esnaf arkadaşımız var. Diyorlar ki ya işte bizim dükkanımız kapalı, çalışamıyoruz. Allah diyoruz bize onu da gösterse. Yani biz tek çalışmasak, ama tabii ki biz diyoruz kamu hizmeti yaptığımız için bir şekilde çalışmak zorundayız. O durumu o şekilde yani. Şu anda günlük maliyetleri derken mazotu çıkartamıyoruz.
Araçlar belli o şey ortamda yani. Durum bu şekilde.
Yani vatandaş sokağa çıkmadığı için, çok fazla da yoğunluk olmadığı için biz az önce sokaklardaydık. Yaklaşık onda bir oranında sokakta vatandaş var veya 5'te bir oranında, evet, onda iki oranında. Bu sizi etkiliyor, otomatik olarak ulaşımı etkiliyor.
Evet.
Sizin giderleriniz sabit oluyor ama gelir.
Tabii sabit Vatandaş sokağa çıkmıyor derken vatandaş alternatif yolları çok değiştirdi. Vatandaşımız bizim tabii ki kendine göre haklı olarak. Mesela özel arabasıyla gidiyor, bir başkasıyla gidiyor. Yani sonuçta sabah 8'de evinden çıkan insan işine gidecek bir şekilde gidiyor. Mesela Tokyo'ya bir sabahları 6 dakikada bir servisimiz vardır. Şu anda 10, 15 dakikada bir 10 dakikada bir servis var sabah saatlerinde, halen daha %10 kapasiteyle gidiyor. Yani 26 kişi şu anda bizim araçlar. 60 kişilik araba İl Hıfzı Kurulu'nun kararıyla 60 kişilik araba 26 kişiye düştü. Öyleyken de 8 kişi, 7 kişi, 6 kişi, 5 kişi. Tabii ki bunun da birkaç tanesi yine tekrar yarı yarıya ücretsiz.
Yani İl Hıfzı Kurulu'nun almış olduğu kararlar, sağlık için almış olduğu kararlar bile tam kapasiteyle dolmuyor diyorsunuz.
Hayır, kesinlikle. Kesinlikle dolmuyor. Yani kesinlikle derken çok nadir yani bu rakamlara yetmesi. Ben devletimizden çok, samimi konuşmak gerekirse halkımızdan bir şey istiyorum.
Evet. Bu talebi de dinleyelim. Buyurun.
Bu durak 1992 yılında kurulmuş. Tabii ki kanunlarla. Bizim işimizin kanunu yok. Yani bu halk otobüsünün çalışması seyir sefer yani yönetmeliğe uygun çalışıyor. Evet. Ama taşıdığımız yaklaşık 21 kalem yolcu ücretsiz var. Biz halkımızdan şunu istiyoruz. Özellikle rica ediyoruz. Ya hiç olmazsa bu pandemi sürecinde olsun bu araçları ücretsiz kullanmayalım.
Yani ücretsiz kullanmaya hakkınız olsa bile pandemi sürecinde ücret ödeyin.
ama değil mi yani? Değil mi ama şimdi? Değil mi? Şöyle bir empati yapalım. Buyurun. Adam sabah bismillah demiş, evinden çıkmış, gidiyor servis ücretsiz, ücretsiz. Ya esnafız biz de. Çıkmıyor yani. Samimi söylüyorum. Allah şahidimizdir, çıkmıyor. Yani mazotlar çıkmıyor. Biz yani bu yönden çok şeyiz. Ya tamam devlet, şimdi devlet de devlet ne yapacak yani? Devlet şimdi kime ne kadar para verecek? Ama bak samimi söylüyorum. Şimdi hiçbir esnaf ücretsiz iş yapan var mı? Bizim talebimiz de bu. Vatandaşımızdan. Yani bu en azından bu pandemi sürecinde çok dertliyiz yani o konuda. Yani psikolojimiz bozuldu. Samimi söylüyorum psikoloji. Çünkü niçin? Ya sonuçta kazanmamak başka bir şey ama ayakta kalmak insan istiyor ya. Evet. Ömrünü vermiş. Benim başka mesleğim yok. İşim bu. Gücüm bu. Bir sürü arkadaşımızın işi gücü bu. Başka meslek yok. Yani en azından bu pandemi sürecinde bize bir
Ücretsiz tabii ki illa ki imkan dahilinde ücretsiz mecburiyetten binecekler vardır ama hani imkanı olup da ücretsiz kullanma imkanı ne diyorsunuz?
O zaman şu dürüst konuşmak gerekirse ben en azından şunu kınıyorum o zaman. %40 raporu var. Maaştan işte çalışıyor. Memur olanlar var. Biz bunları görüyoruz. Bir şey diyemiyoruz. Bak, çok dertliyiz yani. Çok diyemiyoruz. Nasıl diyeceğiz? Ama kanunla. Ama benim çalıştığım işin kanunu yok. Çektiğim yolcunun kanunu var. Arkadaş yani 3000 lira 4000 lira maaş alıyorsun. Ama ben akşam bırak şeyi mazotumu çıkartamıyorum. Yani bu özür dilerim ama tecavüz gibi bir şey oluyor bize. Bize zorumuza gidiyor bu. Bak bu devlet için devlet bunu çıkartmış.
Kabul etmiyoruz ama yapacak bir şey sonuçta.
Ama başkanım hani istisna kapsamında da şunu da söyleyelim. Gerçekten o ücretsiz taşımaya ihtiyacı olan vatandaşlarımızı tenzih edelim.
Bakın şuna biz tarafız. Özellikle birincisi şehit yakınlarımız. Hiç sıkıntı yok. Başımızın üstünde yeri var. Onların sayesinde eğer bu memlekette gezip dolaşabiliyorsak şehit yakınlarımız. Ondan sonra 65 yaş üstü ücretli daha önce şuydu. 65 yaş üstü SGK'lı veya Bağkurlu emekli olmayanlar, yani maddi kurumu olmayanlar.
Evet.
Bir şekilde 65 yaşına girmiş ama gelir düzeyi yok. Bunlar da sıkıntı yoktu bize. Biz yani taşıyorduk zaten.
Onları taşırız diyorsunuz. Hiç problem yok değil mi? Zaten şey olarak.
Ama şu anda artık hani çok özür dilerim bir laf var, at izi it izini geçti. Yani buna biz çok üzülüyoruz yani. Rahatsız oluyoruz. Niçin? Dedim ya önceden az çok kazanırken bir şekilde telafi ediyorduk. Ama şimdi yürümüyor arkadaş. Yürümüyor yani. Yürümüyor, yürümüyor. İsterseniz bir arabada bir gün bir güzergahta kalsın biri, baksın kontrol etsin veya devlet büyüklerimiz gelsin baksın kontrol etsin. Yürümüyor yani. Evet, durum bu şekilde.
Yani bu talebinizi biz burada ekranlarımız aracılığıyla aktaralım.
Halkımızdan talep ediyoruz bunu. Halkımızdan talep ediyoruz. Devletimizden şimdi ben düşünüyorum devletimiz bize, ya devletimiz bize o zaman tahdit versin. Biz ömrümüzü verdik bu işe. Bizim işi yapacağımız şey değil. Biz hizmeti yapmak istiyoruz. Tahdit versin devletimiz. Devletten biz bunu istiyoruz. Yani çalışabilmek istiyoruz. Şimdi çalışma sıkıntı, iş sıkıntı, maddiyat yok, kazanç yok. Ya ücretsiz var. Şimdi ne olacak arkadaş ya? Evet. Yürümüyor yani, yürümüyor.
Bu zorumuza gidiyor diyorsunuz değil mi?
Zorumuza gidiyor açıkçası.
İmkanı olup da ücretsiz kartını kullananlar en azından bu dönemde bize destek olsun diyorsunuz.
Bak arkadaş, Türkiye'nin %99'u Müslüman. Sıkıntımız yok. Hristiyan da Yahudi da eğer Türk milletinin devletini kabul ediyorsa bizim için sıkıntı yok. Ama şu var. Selamünaleyküm oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Dağıt ücretsiz. Benim beynime su, kanlarım etimden ayrılıyor ya.
Evet.
Ya bir empati yapın, düşünün yani.
En azından bu dönemde diyorsunuz, mazotu çıkartamadığımız dönemde talebimiz bu diyorsunuz.
Olmasın. Yani. Tabii canım çıkmıyor. Çıkmıyor.
Toparlayacak olursak başkanım, ben her sektörden tabii herkese söz vermeye çalışıyorum bugün. Bugün esnafımızla ilgili talepleri dinlemeye çıktık. Zaten 3-4 gün öncesinde bunun duyurusunu yapmıştık.
Evet.
Çat kapı geldik. Bugün hatta burada değildiniz. Sizi aradılar. 1-2 dakika.
Ben aşağı duraktaydım.
Evet.
Aşağı duraktaydım.
Ne söylemek istersiniz şöyle son olarak Bartın halkına buyurun.
Biz Bartın halkına dediğimiz gibi en azından bu pandemi sürecinde tabii ki bu şunu şey geçiyorum bakın. Sayın vatandaşlarımız, Bartın halkımız, biz bu memleketin evladıyız. Biz ayakta kalmak istiyoruz. Siz de bize yardımcı olun. Hani bir televizyonda bir şeyler var ne güzel. Diyor ki esnafına sahip çık. Bize de sahip çıkın arkadaş. Ha hakikaten parası yoksa hiç sıkıntı değil. Bak bu başka bir şey. Bunu biz yaşıyoruz.
Evet, onu anladık.
Buna asla şey diyor. Dedim ya birincisi şehit ve gazilerimiz şehit yakını. Bunların hiç sıkıntı yok. Ama özellikle çalışan kardeşim. Biz mağdursak sen de bizi mağdur etmek için uğraşma diyorum. Evet. Ve devletimize de tabii ki devletimiz bizden devletten de çalışmamızı tahdidini istiyoruz. Ama bu tabii ki Ankara'da meclisin yapacağı iş. Buradaki şeyimiz yok.
En azından bu dönemde diyorsunuz biz de
Vatandaşımız yani bu her kanun ya şimdi vatandaşlara Ramazan ayında fitrini verse alır mısın arkadaş?
Ben sana Ramazan ayında gelsem fitre versem alır mısın?
Yani imkanım varsa almam ama imkanım yoksa, eğer durumum çok kötüyse, ihtiyacım varsa
O kadar işte. O kadar. Herkes herkes vicdanına razı olsun. Biz bundan rahatsız. Vatandaşımızdan istiyoruz. Yani devletimize, devlet bize şimdi hepsinin, çünkü ya devlet de bizim. Evet. Ne kadar parayı verecek, nereye kadar verecek?
Kesinlikle.
Bir şekilde başkalarını biz
Hani bir laf vardır. Hepimiz aynı gemideyiz.
aynı gibi.
Hepimiz aynı şehirde yaşıyoruz. Hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz.
Tabii canım. Biz hizmet vermek yani bizim işimiz bu. Ama biz bu pandemi sürecinde, en azından bu pandemi sürecinde biz halkımızdan bunu talep ediyoruz arkadaşlarım adına. Evet. Çünkü yürümüyor yani. Bu bir samimiyet konuşmak gerekirse yürümüyor artık. Ben çok teşekkür ederim. İlgi ve alaka.
Başkanım ben teşekkür ederiz. Sizin sesiniz olma anlamında. Siz de esnafsınız Bartın'da sonuçta. Biz de sizlere bu imkanı sağlamak istedik bugün.
Çok teşekkür ederim. Takip ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Yakından takip ediyoruz.
İlerleyen günlerde daha çeşitli projelerde inşallah birlikte oluruz.
İnşallah her zaman da bekliyoruz. Her zaman da bekliyoruz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hayırlı işler abi. Sağ olun. Hemen çıkalım şöyle. Bartın Belediyesi Halk Otobüsleri tabii ki Kooperatifi Başkanı Zekai Özdemir. Kendileri de esnaf. Elbette Bartın'da onlarca halk otobüsü var. Onlar da evine ekmek götürüyorlar. Onların taleplerini alma anlamında, onların sesi olma anlamında biz de gittik Bartın Halk Otobüsleri durağına da uğradık. Elbette kendisinin çok güzel bir talebi oldu. Çok kibar bir talebi oldu. Ücretsiz 12-13 kalem farklı standartta ücretsiz olan, elbette vatandaşlar bunu kanunen bu hakkı kullanıyorlar, kullanacaklar. Devletin vermiş olduğu hak dediler ama durumu imkanı olup da ücretsiz kartı kullanmayanlar, kullananlar lütfen bu dönemde kullanmasın dediler. Ücretsiz kart imkanı olup da bu dönemde kullanmasın. Şöyle bir geçelim. Bartın sokaklarında bugün size aktaracaklarımız bu kadardı. Yayınımıza son veriyoruz. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Bartın esnafı ile ilgili yeni yayınlarımızda karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Ben Serkan Girgin, kamerada Şerif Hanım, teknikte Ersoy Bank. Bir sonraki yayınlarda karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.